Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kapak fotoğrafında gördüğünüz gibi bugün modlarla oynayacağız. E, modları değiştirme işlemi falan yapacağız. Kasanın kapasitesi nasıl arttırılır, biçer döverin kapasitesi nasıl arttırılır, hepsini bu modda göreceğiz. Bu videoda göreceğiz daha doğrusu. Şimdi abi eğer modla ilgili bir şey yapmayı istiyorsanız, bakın attığınız modla ilgili diyorum bak. Belgeler, My Games, F S yirmi iki mod. Çünkü bizim attığımız modlar burada. Örneğin hangi şeyi e, yükseltiyorsun? Mesela Krone Dorse değil mi bu? Çift tıklayın, girin abi içine. Girdikten sonra şu kapat kes, bunu kapat deyin. Burada bakın dosyası var, gördünüz mü? İki tane dosya var. Şuna bakalım önce bir. Kontrol F yapıyoruz. Burada ne yazıyoruz? İngilizcesini yazıyoruz abi. Mesela İngilizcesinden söyleyeceğiz. Onu da artık şuraya yazın yani çevirip biz arayacağımız neydi? Ee, kapasite yükselteceğiz değil mi biz? Kapasite. Demiş Capacity. Yaz buraya abi. Capa bulamıyor. Yukarıyı seç. Bulamıyor. Yanlış yere girdik çünkü. Diğerine girecektik o zaman. Cap bulunamıyor. Aşağıda bak. Ne çıktı abi? Kapasite otuz üç. Bunu üç yüz otuz yaparsın. Yaptığın zaman kaydet dersin. Evet dersin, bitti. Bu şekilde kapasitesi artmış oluyor kısacası. Kaydetme diyelim biz. Uğraşmayalım. Ee, ve oyunun ikinci olan kendi içinde olan traktörleri var. Onları bulalım. Onları da şöyle buluyoruz. Bilgisayarım C, inşallah hatırlıyorumdur. Ee, program dosyalarıydı galiba. Buradan Steam. Steam'den indirseniz eğer. Steam'den indirmediyseniz nerede indirdiyseniz oradan bulabilirsiniz. Ee, Steam Apps, Steam Apps. Buradan e, Common, İnşallah doğru gidiyorumdur. Simulator yirmi iki. Buradan Data'ydı herhalde. Buradan Vehicles. Aha da burası markalar. Mesela benim çoğunlukla kullandığım ne vardı abi? Claas var değil mi bir tane? Claas. Claas şey vardı, biçer döver. Mesela Claas biçer döver. Bu sizin bütün Claas markalarınız. Mesela en son kullandığımız neydi? Şuradan örnek bilmem verili aksiyon dokuz yüz mesela. Bakın. Bütün dosyalar farklı, bir tanesi farklı. Bu sizde böyle değilse sağ tıklıyoruz. Buradan birlikte aç, not defteri diyoruz. Mutlaka unutmayın not defteri. Girdik içine. Yazdık buraya kontrol F cap.
Bak şimdi ne çıktı? Tuhaf şey. Geç. Sonrakini bul. Kapasite kaç? altı yüz kırk. Bak ben buna bir sıfır attım mı? altı bin dört yüz oldu. Kapatıyorum sonra. Kaydet diyorum. Bitti. Bu kadar basit. Ha, yapıldı mı yapılmadı mı onu nasıl öğreniriz? altı bin dört yüz değil mi? Hangisidir onu? Dur, modun ismini bulalım da oradan gidelim. Ee, C program dosyaları Steam, buradan Steam Apps, oradan Common, buradan F S yirmi iki, buradan Data Witch'le Flash'tan şu muydu? Aksiyonun bir tanesi. Deneyelim. Aksiyon hangisi olduğuna bakacağız. Bu arada kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Rastgele bir harita başladım. <clears throat> Ee, şimdi Clash, Claas Max'ına girelim. Ya direkt bir çete öyle mi o? Markalar ne dedi abi? Yok, burada şuradan ee, Class, Class, Class. Class. Bir tanesinin kapasitesi yüksek olacak. Ha, lan yanlışlıkla traktörümü değiştirdik. Yani traktör değiştirmiş olabiliriz. yirmi bin litre. Neyin kapasitesini değiştirdiğimi bilmiyorum ki. Anlatmak istediğim büyük ihtimal anlatmışımdır da. Tabii ben rastgele attığım için böyle bir şey oldu. Tabii neyi değişti bak. Mesela bunu ben değiştirdim. Leksiyon sekiz bin dokuz yüz yüz bin yapmıştım bunu. Artık diğer değiştirdiğimin ne olduğunu bilmiyorum. Herhalde şunlar birini yanlış. Bunlar kapasite olmadığı için büyük ihtimal yakıt kapasitesi falan arttırmış olabilirim belki de. Şöyle bir şey yapalım bir de. Hız değiştirelim. Gidip basıp durma tuşlara, seni yolarım bak. Hızını değiştirelim bir de. Mesela bunun ismi Claas Arion altı yüz altmış altı yüz on. Giriyoruz abi aynı şekilde. Az önce burada sitemiz altı yüz altmış değil mi? Dedi şu kabloyu bırak lan. Yolacağım, basıp duruyorsun tuşlara. Ee, Claas cinsi neydi onun? Arion'muş. Arion'u buradan bulmak lazım. Aksiyon da mı acaba? Yok. Arion.
Aksiyon var. Arion niye yok? Mod mu acaba o ki? Bakalım bir. O büyük ihtimal mod, baktım ben ona. Şey var. Aksiyon sekiz yüz yetmiş sekiz yüz var. sekiz yüz yetmiş sekiz yüz dediği dokuz yüzün ortasında bir şey güçlendirmeli. Giriyoruz abi. Giriyoruz buraya. Daha sonra ne yapıyoruz abi? Çeviriye geliyoruz. Çeviri. Ne yapacağız? Hızını yükselteceğiz değil mi? Speed. Geç speed Türkçe değil lan, İngilizcesi. Pardon. Speed mesela buradan hızını veya dur. Speed rota bir var. Speed rota bir var. Ee, speed mesela nasıl bulacağız biliyor musunuz? Oyuna girip traktörün hız limiti kaç? Burada yazar mesela elli kilometre hız değil mi? Yazıyor bakın mouse olduğu yerde. Bunu elliyi bulacağız buradan. Bakın burada yazıyor. Bak yaklaşınca. Road speed kırk. Max speed bir nokta sekiz, bir nokta sekiz. Ee, bunu kodlamıştı bak elli üç. Bizimkisi kaçtı? elli değil mi? Büyük ihtimal olur max forward speed'tir. Bakıyorum başka elli var mı diye. Bu şekilde modlar için tek tek aramamız gerekiyor. Başka türlü bulma ihtimalimiz yok tabii ki de. Ben şunu bulayım geleyim hemen bir. Bakın şu mesela max forward speed ne yazıyorum? Yazdım buraya neymiş? Maksimum ileri hız elli üç değil mi bu? Ben bunu seksen yapayım. Oyundayken kaydetmeyecek tabi bunu. Alt F dört'ü bastık. Kaydet dedik. Bitti. Şimdi oyuna giriyoruz ve deniyoruz. Neydi? Arion dokuz küsürdü. Tamam, oyunumuza girdik. Şimdi arabamızı alalım. Traktörümüzü. Şuradan la, e, şuradan şu değil mi abi? Zaten hala elli yazıyor değil mi? Bu da yükselme göstermiyor. Deneyeceğiz. Belki yanlış yapmış olabiliriz. İlla o olması gerekmiyor. Şuradan bir şu mu? Hangisi yaptığımız da önemli şimdi. <clears throat> Üçünde hız geç aynı değişmiyor. Tasarım E U M U geç onu. Deneyelim. Param yok. Yani büyük bir mantığını anlamışsınızdır ya. Mantığı o şekilde ilerliyor. Yani belki yanlış yapmış olabiliriz. Ama gidişatı o şekilde anlatmak değil mi o? Deneyelim bir. Belki çalışmıyor da olabilir.
Kedi frene niye basan? Yok, elli üçten ileri gitmiyor. Bu şey olabilir büyük ihtimalle elli üç olan. Max ileriye hız değil de ileriye kalkış hızı olabilir. Olsa bu traktör böyle mesela şey değildir. Böyle bastığın gibi birden bu hız yapmıyor olabilir belki de. Onu da değiştirmiş olabilir. Şu an ne değiştirdiğini tam olarak ben de bilmiyorum. Ama anlatmak istediğimi inşallah anlamışsınızdır. Nereden değiştirildiğini inşallah öğrenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.